Evet, aktaryumdan yine yeni öneriler almak için Önder abiye. Önder abi merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Bugün seni bayağı yoracağım. Birkaç bölüm birden çekeceğiz. İlk bölümümüzde ne yapalım? Neyi anlatmak istersin abi?
Şimdi bebe cevizi var. Muskat diyoruz. Küçük Hindistan cevizi diyoruz.
Hı hı.
Ondan biraz bahsedelim. Bunu yeni bebeği olanlar gayet yakından biliyor aslında.
Hı hı.
Çünkü gaz giderme konusunda gayet etkili.
Oo. Yeni doğan bebekler için de tabii gaz önemli. Biz büyükler için bile önemli de.
Evet, en büyük problemlerden biri. Şöyle göstereyim. Küçük Hindistan cevizi diye geçer. Muskattır asıl ismi.
Hı hı.
Üzerine vurduğunuz zaman kolayca dağılabilen bir şey. Fakat biz bunu gaz giderici olarak kullandığımızda rendeleyerek kullanıyoruz.
Hı hı.
Bunu rendeliyoruz. Bir tatlı kaşığı zeytinyağı ya da çörek otu yağı ile beraber kullanabiliriz. Çocuklara veriyorsak çay kaşığıyla tabii ki.
Hı hı.
Yetişkinler için tatlı kaşığıyla kullanıyoruz.
Orada aç tok falan fark ediyor mu abi?
Yok, fark etmez.
Hı hı.
Bir de lezzet için kullanılır. Birçok hani büyük restoran bunu kullanıyor et yemeklerinde. Beşamel sos da çok fazla kullanılıyor. O farklı tadı veren şey bu.
Hı hı.
Ama çok miktarlarda değil tabii. Küçük miktarlarda kullanıyoruz. Genelde hani eski nesil çok biliyor. Yeni nesil dediğim gibi hani yeni jenerasyonda çocuk bebek olduğu zaman onlar bunun derdine düşüp aradıkları için gelip bunu alıyorlar.
Hı hı.
Alırken böyle kilolarca almıyoruz zaten. 3 tane 4 tane aldığımız zaman işimizi görüyor.
Oo, ne güzel abi. İnşallah bebeklerin gaz ve büyüklerin de hatta gaz problemine çözüm oluruz inşallah.
Evet, bitkisel olarak kullanabilecekleri ürünler.
Eyvallah abi. Teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.